Atatürk sevdiklerine çocuk diye seslenirmiş. Ben çocuğum.
İçim kıpır kıpır. Çünkü 23 Nisan yaklaşıyor. Hem de 100. yıl.
100. yılda okulumu süslemeyi çok isterdim.
Şimdi sağlığımız için evimizdeyiz. Biz de o zaman evimizi süsleriz.
Haydi gelin süsler yapalım, bayraklar, balonlar asalım.
Çocuklar isterse her yer bayram yeridir.
100. yılımız rengarenk ve kutlu olsun.
Haydi Türkiye, 23 Nisan'ın 100. yılında evler bayram yeri.